Bolulu nath sanatçısı İsmail Şentürk, 2 yılda yaptığı 2,5 metre boyunda, 1 metre 60 santimetre enindeki hilye-i şerifi Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'ne hediye ettiğini açıkladı.
Size bunun Türkçesini de gönderebilirim istiyorsanız.
Şentürk, Bolu Belediyesi tarafından açılan ahşap atölyesinde yapımına 2017 yılında başladığı ve Peygamber Efendimizin karakteristik özellikleriyle fizyolojisini anlatan dev Hilye-i Şerif tablosunu geçen yıl tamamladı. Bolu Belediyesi tarafından 2019 yılında açılan sergide eserini sergileyen Şentürk, burada Hilye-i Şerif tablosunu Ayasofya Camii olduğu takdirde oraya bağışlayacağını açıklamıştı. Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin Danıştay kararı ve Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzaladığı kararla 86 yıl sonra yeniden ibadete açılması ile bu hayalini gerçekleştirme fırsatını yakalayan Şentürk, tablosunun Ayasofya'da uygun bir alana yerleştirilmesi adına girişimler yaptı.
Alemi, Peygamber Efendimiz'i işte alemlere rahmet olarak gönderdik ayetindeki teknik.
Şentürk, Hilye-i Şeriflerin Peygamber Efendimizin hayatını ile karakteristik ve fizyolojik özelliklerini anlatan metinler olduğunu söyledi.
Euzu Besmele ile başlar. Gövde kısmında Peygamber Efendimizin özelliklerinden bahseder. Ayak kısmında yine ayet ve yine Peygamber Efendimizin özellikleri, en sonunda da nacizane yapan kişi olarak bizim ismimizin Şentürk 2019 Bolu olarak imzamızın bulunduğu bir eserdir.
Hazreti Ali'den günümüze geldiğinin rivayet edildiğine değinen Şentürk, Hilye-i Şerif'in yapım tekniğiyle ilgili bilgiler verdi.
Hazreti Ali'den günümüze geldiği rivayet olunur. Başlangıç kısmında da zaten Hazreti Ali'den rivayet olunur ki diye başlar. Devamında da Peygamberimizin özelliklerini anlatır. Değerli metinlerdir. Yapım tekniklerine gelecek olursak Hilye-i Şerifimizin 2 yılda tamamlandı. 2017-2018 yıllarında, 2017'de başladık yapmaya. 2019'un başında da hazır oldu. 2 yıl sürdü. Ebatı 2,5 metreye 1 metre 60 santimdir. Yapım tekniği olarak oyma, kıl testere ile ahşap kesim ve farklı ağaçların iç içe geçmesinden oluşan kakma tekniği mevcuttur. Kenar çerçevesi hatayi motifler dediğimiz Selçuklu ve Osmanlı motiflerinden oluşmaktadır.
Yaptığı tabloyu almak isteyen çok kişinin olduğunu, hatta almak için 300 bin lira teklif edildiğini dile getiren Şentürk, Hilye-i Şerif'i Ayasofya'da görmekten mutluluk duyacağını belirtti.
Bildiğiniz gibi Peygamber Efendimizin de İstanbul'un fethiyle ilgili hadisi bulunmakla beraber işte İstanbul'u fetheden kumandan ne güzel kumandan, orayı fethinde rol alan asker ne güzel askerdir diye bir hadisi bulunmaktadır. Ayasofya'da fethin sembolüdür. Bu anlamda bu dakikadan sonra Hilye-i Şerif'in bizde bulunması uygun düşmeyeceğine karar verdik. Farklı farklı rakamlarda telaffuz edilerek Hilye-i Şerif'imiz alınmaya çalışıldı. En son, en büyük rakam bu basında da yer aldı. 300 bin lira gibi bir rakamdı ama biz satmaktan ziyade Bolu'luların hediyesi olarak Ayasofya'da gerekli izinler alındıktan sonra inşallah bu tablomuzu görmek istiyoruz.